Yeah! Çak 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 çak. Paçangaların kralı.
Ne haber?
Erdem selam. Erdem kameradası. Ne demek istersin? Roda sen de selam ver.
Hello. Anıl Balkan Vlog Tour.
Selam. Gel Erdem'i de koy buraya.
Aynen, Erdem de burada arkadaşlar. Bir de Denizler eklenecek aramıza.
Vay, çok
Bir şey demek istiyor musun?
Güle güle arkadaşlar.
Aa, bu kadar mı ya? Takipçilerime daha başka şeyler söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim arkadaşlar. Hava yarın kar yağacağı için <laughs> bitkileri içeri aldık.
Ay ne güzel olmuş o.
Aa bak şu var.
Aa çok iyi lan.
Oha.
Bir sonraki takipçimin nerede yaşayacağını şu an karar veriyoruz.
Siyah.
Hazır mısınız?
Kamerayı kapatıp açacağız ve ondan sonra sen buraya geleceksin. Ha tamam.
Arkadaşlar, Kazakistan.
Tamam.
<laughs> Kazak göçmenleri.
Bir dahaki vlogumuz Kazakistan'da olacak.
<laughs> Dadıların hepsi izlesin Anıl'ı.
Bakımdan çıktım ama şöyle bir şey var. Bu benim hayatımda gittiğim ikinci cilt bakımı ve bundan memnun kalmadım. 2 yıl önce falan başka bir tanesine gitmiştim. Ondan çok memnun kalmıştım. Böyle çıktığım zaman o ferahlığı hissediyordum ama bu seferkinde o kadar da ferahlığı hissetmedim ve okey yani. Çok tavsiye etmem. O yüzden isim isim vermeyeceğim size. Sadece temizleme operasyonu ama yine de beni memnun etmedi. Dıdıdıdın, dıdıdıdın. Sabah 11'de uyandım. Çok zordu uyanmak. Öyle olduğu için de birazcık uyuyacağım. Şu an saat kaç? 3 falan. Böyle bir 4'e kadar falan uyurum. Akşam da 7'de çalışmaya başlayacağım zaten. Akşam 9.30 arkadaşlar ama ben hala çalışıyorum ve Denizler geldi burada. Bak şaklabanlık yapıyorsun sonra koyunca da sil diyorsun. <laughs> Koyacağım bunların hepsine. Arkadaşlar 4 günlük vlogun Perşembe ve Cumasının akşamları böyle geçecek. Evet. Arkadaşlar küçük bir günah gecesi yaptık. Maalesef ki kameraya çekmek yedikten sonra aklıma geldi. <laughs> Erdem kardeşim senin gelişini dört gözle bekliyorum. <laughs> Hoş geldin. DJ setinle mi geldin? Buradan da kendimi çekeyim. Erdem, Paçanga'ya hazır mısın?
Merhaba arkadaşlar, funnel'ıma hoşgeldiniz. Ne funnel'ı? Yemek hazırlama funnel'ı.
Yemek hazırlama falan. Biz şimdi 2 günlük menüyü ayarladık arkadaşlar ve gereksizlere bunları yapma ihtiyacı duyduk.
Gereksiz yükseldik bir de hani şova falan kaçtık.
Bu yani Erdem şu anda bakın kırmızı biber doğrayıp onu soyacak. Normalde yapmaz böyle şeyler arkadaşlar. Biz normalde böyle şeyler yapmayız.
Evet.
Ama bir şekilde yüksel diyor.
Yani normal zamandaki senaryolarımız fırından kim poğaça alacak?
Yemek söyleyelim.
Dan bir anda kapya biber lazım,
<laughs> Paçanga yapacağız.
paçanga lazım, parmesan alalım mı?
Bugün sabah kahvaltısında paçanga var. Sonra başka ne var? Normal klasik yumurta var.
Ya o yumurtayı ben birazcık daha özelleştirmeyi düşünüyorum aslında da.
Ne istiyorsun?
Bir şov yapmak istiyorum, bir imza yapmak istiyorum yani. Çünkü hani yumurta
Göreceğiz Erdem, göreceğiz. Hepsini çekeceğim.
göreceğiz bakalım.
<laughs> Bakalım ne çıkacak.
Dümdüz haşlıyormuşum mesela. Bundan sonraki sahne haşlama yumurta.
Şimdi Erdem biberleri keserken ben de o arada yufkaları kestim. İşte yufkaları da ben yarım saat uğraştım, kestim. İnsanlar sadece üçgen görecek.
Evet.
Üzücü bir şey yani. Ben bunları kestim, bunları da çekseydim.
Büyük mü bunların boyutları? İdeal mi?
Yo, okey okey. Şimdi biberleri böyle ne usulü? Küçük küçük kesiyoruz.
Küçük.
Küçük küçük kesiyoruz.
Hı hı.
Yufkaları üçgen şekilde kesiyoruz. Sonrasında hemen geleceğim. <laughs> Ne olur o da?
Ne yapıyorsunuz?
Paçanga.
Tavaya, tencereye fark etmez. Birazcık yağ koyuyoruz. Biberleri atıyoruz. Sonra da biberleri hafif olana kadar kızartacağız. Ama yağın biraz kızması lazımdı. <laughs>
Kızmadı.
Olsun, bekleriz 2 dakika. Biberleri hafif yaptıktan sonra salçalı su koyacağız arkadaşlar. Onu da hazırlayayım.
Dök dök yere.
Dökülüyor mu? Dökülmüyor mu bence?
Şurada yapsana oğlum. Oraya koyayım. Şuraya koyayım.
Ben de ayrıca bir kaşık salçayı aldım ve bir kaşık salçaya su koyacağım. Biberlerin üstüne salçalı su koyacağım.
Biberler olana kadar kaysaydı. Hep şey vardır ya yemeklerde bir müzik seansı. Hep biri söyler. Ürün çok iyiymiş yalnız ya.
Paçangaların kralı. Yüzüme paçanga maskesi yaptım. Biberi salçalı sosla
Valla üstüne yumurta kırasım geldi.
marine ettik. <laughs>
İki de sucuk atalım.
Menemen iptal. <laughs> Menemen.
Menemene dönsün bu iş.
Erdem kaşar versene biraz.
Bana
Burada pastırmalarımız, Anıl Balkan'ın kesmiş olduğu pastırmamız var.
Al.
Biraz içine biber de mi koydun? Neden onu kaldırdın? Ne güzel.
Hı?
Niye onu kaldırdın? Ya burada ya ne hale soktun yufkaları?
Güzel gözüksün diye. Bir şey olmaz. <laughs>
Yufkalar ağlıyordu. İç içe girdiler. Kaos.
Pastırmamız, biberimiz ve kaşarımız.
Biberiye.
Bir de Erdem bana bir küçük kapta su koyup verebilir misin?
Burada.
<laughs> İncelikleri. Önce şöyle ikiye katlıyorsunuz. Sonra çevir babam çevir. Çevir babam çevir.
<laughs> Çevir babam çevir.
Hop pastırma oldu.
Pastırma.
Nasıl?
Baban da mı paçanga sarıyordu be?
Yok ana.
Güzel duruyor gayet.
Sonra da diğer bir püf nokta, şunun ucunu suya bandırıp yapıştırıyorsunuz. Hop buradan bastırıyoruz.
Erdem Şener, ayağındaki pufudukları nereden aldın?
Kaşarmen. 1000.
BİM'den aldın.
Evet.
Neden mi aldın?
Nasıl? Fiyat performans olarak yorumlarsan bunlar hakkında neler söylemek istersin?
Ya eksiklikleri var tabii ki.
Bakın pufu olan ve pufu olmayan. Ne gibi eksiklikleri var?
Yani çok kaliteli bir ürün beklemeyin tabii ki.
Bak öyle ya.
Ama 30 liraya aldığım için şöyle bir matematik yaptım kafamda. 30 defa giyersem güzel bir ürün.
Bu ne oğlum, hiç malzemesiz bu.
Malzemenin deniz nerede?
60 gün oldu.
Doymuyor.
Fiyat performans olarak çok yüksek.
Bu kahvaltı hakkında ne düşünüyorsun?
Bu kahvaltı için çok heyecanlıyım gerçekten.
Ha dur, seni çekmiyormuşum. Tekrar söyler misin? <laughs>
Heyecanlı bir kahvaltı. Bakalım neler olacak.
Ben çok heyecanlıyım.
Bu kahvaltı hakkında ne düşünüyorsun?
Ben gerçekten çok heyecanlıyım.
Ben çok acıktım.
Yani zaten çok hep açtım. Dün gece saat 4'te gerçekten sadece en azından kahvaltıdan yiyelim falan diye düşünüp böyle ağlayacaktım <laughs> neredeyse yapacaklarımız için.
Gereksiz gereksiz saatlerde hep açtık.
Neyse şu anda çok heyecanlıyım. Bir an önce yemek istiyorum ama
Ben çok açım. Ve şu an yumurta krizi yaşıyoruz. Kimse bölmek istemiyor ve ben de hiç sevmedim bir şey.
ben hiç sevmiyorum yumurta bu arada.
Ben de istemiyorum.
Ortaya koyalım, gömelim ortada.
Evet, bence de ortaya koyalım.
Tamam.
Aa, olur olur.
Açtım ortayı.
<laughs>
Şuraya.
Yeri açıldı.
My practice now is really about focusing on meditating.
Zaten asıl ustalık burada değil mi Anıl Balkan?
Hayır abi ama
Göz kararı.
Evet.
Biraz çalkala onu.
Bu arada bir sürü yemek tarifi vardır ama asıl tarif göz kararıdır. Çünkü orada senin elinin lezzeti bir noktada devreye giriyor.
Ya.
Profesyonel bir noktada orada olacak.
Yani göz mü göt mü bunun kararını izleyiciler verecek.
Yeah. Yeah.
<laughs>
Benden korkmayın bu arada arkadaşlar. Çünkü kıymanın o tadını bastırır. Çok fazla kıymanın tadını almazsınız. Bu da güzel olur. Evet.
Sizce de yetmez mi Anıl Balkan Bey?
Kıyma ya da pekmez atıldığını ilk defa görüyorum.
Takipçilerimize kaç gramlık bir hamburger yapacağımızı da bir bilgilendirelim.
Biz 900 gramlık yapıyoruz ama Refika'nın tarifinde 400 gramlık çarpı 2 yapıyoruz biz şu anda.
Oh no. Bu ne oğlum? Çikolata şelalesi. Çikolatalı.
Pekmezin önemini de bahsedelim istersen Anıl Bey.
Pekmezin önemini bilmiyorum. Sen bahseder misin? <laughs> Denizler biliyorsan sen söyle.
Bir noktada pekmez bağlayıcı bir görev görüyor
Ben de bilmiyorum abi.
Hı.
üründe.
Ay buradaki o ekşiliği veriyor.
Hani kıymadan yaptığımız tam ekşiliği veriyor ama bağlayıcı da bir görevi var kıymaları. Hani et, burger yemekle hamburger, burger yemek arasındaki farkı sağlayan önemli ingredientlerden birisi de pekmez.
Neden yaklaştığımı sormak ister misin?
Hayır.
Neler salladığını insanlar duysun diye yaklaştım. <laughs>
Bu damak tadı sallamıyor.
Tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı da karabiberim var.
Tamam, koyduk.
Ve bunları taze çekip lezzetin bir arada
Konuş Refika, konuş!
Senin dediklerinle yakından alakası şey yok yani.
Hayır. Et hamburgerle hamburger köftesi ikisi arasında fark var.
Bağlayıcılığı var.
Onu bağlayan pekmez.
Hayır. Anıl Balkan. Sence Erdem Şener az önce Refika'nın
Dediğinin aynısını demek çok
deme çok alakasız şeyler söyledi değil mi?
bağlı.
böyle bir dakika falan yeterli.
Bir dakika yetmiyor.
Bir dakika başlasın countdown.
Hayır, bir dakika yetmiyor. Daha fazla.
2 dakika.
Refika bazen yanılıyorsun.
Ağzının tadı bilenler de bugün. Şimdi bunu
<laughs> Sana dedi bak yanılıyorsun deyince.
Roda patates doğuruyor.
Bugün hiç olmadığımız kadar şişman olmaya karar verdik. O yüzden 3 koca patatesi 4 kişi için doğruyorum.
Evde fast food yapıyoruz. Ve 1 kilo kıymayı köfte yapıyoruz.
Gerçekten 1 kilo kıyma. Bu insanlar kıtlıktan çıkmışlar. Benim gibi 44 kilo bir kızı da kıtlıktan çıkarmaya niyetliler. Benim için sorun yok. Okay.
Yumuşakmış.
Tam doldu.
Turşu.
Turşu var bunlarda. Ben bunu kesiyorum. Köftesi Whooper köftesi ama bunların ekmekleri farklı. Bunlar Whooper gibi. Senin yorumların ne?
Benim yorumlarım heyecanla bekliyorum abi. Yani merak içindeyim. Ekmek hem güzel duruyor hem bir soru işaretleri var.
Yiyelim bence. Söyleyeceklerim bu kadar.
Erdem Bey, Erdem Bey neler anlatacaksınız?
Bakalım neler anlatacağız ya.
Ha, merhaba, merhaba.
Çok enteresan. Hadi bakalım.
Kaktüs.
Orak.
Kaktüs mü? Yok, ne o?
Şahmeran.
Meşale, ha.
<laughs> O değil.
Şamdan.
Şamdan mı?
Ahmeran ne?
<laughs> Öyle bir şey değil.
Ekmek, pide,
Kayık mı ya?
makas, kumanda,
Kumanda mı?
kayık, tekne,
İnsan.
bot, feribot, kürek, kolluk,
İnsan, insan.
Kıl.
can yeleği, yara bandı, bant.
Dövme. Ha.
Az önce <laughs> DJ performansı nereden kopuyordu şu anda. Satranç oynuyor. Mantıklı bir hareket mi yapıyorsun Roda?
Acemi balık tabii.
<laughs>
Orada yeteneğimizi, burada zekamızı konuşturuyoruz.
Hı.
Yeah.
Yeah! Çak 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 çak. Kim yeniyor? Bari onu söyleyin.
Oğlum kim yeniyor?
Evet, şu an böyle bir şey oyun bitince oluyor.
Zaten oyun bitince
Şu
<laughs> Kim
söyleniyor.
an
önde en azından?
Öndelik durumu da yok.
öndelik durumu da yok. Değişir ya, aynen.
Taşlar yakın.
Tamam, ben size haber veririm.
Dön bakayım Denize.
Bunun adı hollandez sos.
Nasıl var? İyice çıktı.
Yağı böyle yavaş yavaş ekliyorsun.
Sahip gibi. Önder.
Bak. Yani beklesene. Ha, bak.
Bence gayet iyi oldu Deniz.
Evet.
Tam sardı yani.
Tam girdap dediğim budur yani.
Bak ucunda kuyruk.
Pastırma.
Pastırma kızarttık.
Üstüne poşe yumurta.
Üstüne poşe yumurta.
Biraz böyle.
En sonunda burada yapmış olduğumuz hollandez sos.
Nasıl aldın?
Hollandez sos. Bu yumurtanın sarısından çırpılarak yapılıyor
Biraz böyle üstü
Yumurtanın sarısı,
yavaş yavaş.
cıvık cıvık gibi geliyor
tereyağı,
Tereyağı.
nedense.
birazcık sirke, çok az da limon
O suyu
Tamam.
ve tuz.
Vay güzel.
tamamen gidince mi okey oluyor?
Bir de böyle. Bir de bunu da bunun üstüne koyacağız.
Şuralar falan böyle. Aynen.
Evet. Ama işte bunun tereyağısı çok abi.
Oralarda iyice böyle beyaz.
Şeften sulu bekliyoruz. Söyle. Dök. Allah Allah Allah, bu nasıl sevmek? Roda.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bu akşamki yemeğimiz ne?
Bu akşamki yemeğimiz noodle ve Uzak Doğu'nun müthiş soslarıyla birlikte yapılmış, bilemedim.
Bu ne?
İlk defa deneyeceğim bir tavuk.
Tavuğun adı General Sa.
General?
Sa.
Sağ ol, okey.
Baştaki T'yi okumuyorsun.
Tavuk nerede? Tavuk.
Bu ne?
<laughs> Ben çubukla yiyeceğim.
Ben tabak istemiyorum.
Şimdi göstereceğim size. Evet Roda.
Mesela şöyle bir kase ister misin?
<laughs> Sen çubuk kullanmayı biliyor musun?
Hayır.
Kola istiyor musunuz?
Kola var mı ki?
Kola vardır bence.
Roda'ya tavuk şoku. Abi az buz değil ya. Bayağı varmış bu.
Çok çıkıyor abi bunların içinden.
Aa, çok oldu.
Okey.
Nasıl?
Çok çık çık çık.
Kuyusu abi.
Güzel.
Bunu deneyebilirim.
Ama bunda tavuklar nerede varmış?
Hani benim tavuğum. Çöp.
Bu tavuklu olan. Bu etli olan. <laughs> Evet, kamera odaya döndü. <laughs> Hiçbir şey yemedim Roda.
Olmuyor.
Böyle iki tane sıkıştıracağım.
Ya, ama çok saçma bir yeme şekli bu.
Ben bir tane alırım böyle.
Al hocam.
Tavuklar nerede?